Evet, böyle bir peygamberden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu hadisin masadağı olarak Musa aleyhisselam olsun, başka peygamberler olsun, aleyhissalatü vesselam Efendimizle aynı dönemde yaşayacak olsalardı ona tabi olmaktan, ona iman etmekten ve ona yardımcı olmaktan, onun izince gitmekten başka bir seçenekleri yoktu. Dolayısıyla insanlık, o da peygamber, bu da peygamber, buna da uysak olur, ona da uysak olur gibi bir muhayyerlik içinde değil. İki peygamber aynı anda hayatta olsa Efendimiz'e uymakla mükellefiz. Aksi halde doğru yoldan sapmış olurdunuz buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Söz buraya gelmişken şu İbrahim'i dinler meselesinin ne kadar saçma sapan bir şey olduğunu bir kere daha vurgulama ihtiyacı hissediyoruz. Ee, sanki kendilerini İbrahim Aleyhisselam'a nispet eden İslam dışındaki diğer din mensupları, din salikleri bu nokta üzerinden bir meşruiyet e, zırhına bürünüyorlarmış gibi bir anlayış var. Madem ki İbrahim Aleyhisselam biliyorlar, madem ki kendilerini ona nispet ediyorlar, o zaman onlar da bizim İbrahim'de kardeşlerimizdir. Üç büyük din, üç semavi din, İbrahimi dinler vesaire. Bunlar ahir zamanda ortaya çıkmış Kur'an ve sünnetten, İslam itikadından, İslami referanslardan teyit, tasdik alamayacak gerçekten saçma sapan bid'atlar. Bu bir bid'attır. Tarih içerisinde böyle bir bid'atı bu ümmet görmedi, yaşamadı. Bugün tanık oluyoruz, bugün şahit oluyoruz. Çok tehlikeli bir bid'at bu. İnsanlığın kurtuluşu için bir tek yol var. O da İslam'ın amentüsünü benimsemek, buna iman etmek ve gereğince yaşamak. Bunun dışında insanlığın ebedi kurtuluş için, saadet için başka herhangi bir seçeneği yoktur.